Çin Cumhurbaşkanı Xi Jinping, ülkenin güneydoğusunda yer alan Zhejiang eyaletinde incelemelerde bulundu. Xi, incelemeler kapsamında Zhejiang eyaletinin Jinhua ve Shaoxing kentlerindeki ticaret merkezi, sergi salonu, kültür bölgesi ve kırsal bölgeleri ziyaret etti. Xi, Zhejiang eyaletine ortak refahı gerçekleştirmek için bir pilot bölge haline gelme ve Çin tarzı modernizasyonu hızlandırma konusunda yön verdi. Xi Jinping, Zhejiang'ın reel ekonomiyi modern sanayi sisteminin temeli olarak görmesi, bilim ve teknolojinin en ileri alanlarında atılımları hızlandırmasını ve üst düzey, akıllı ve yeşil üretimi geliştirmesi gerektiğini kaydetti. Xi Jinping, Zhejiang'ın ortak refahının gerçekleştirilmesinde bir pilot bölge olarak kentsel kırsal farklılıkları, bölgesel farklılıkları ve gelir farklılıklarını azaltmasına önem vermesi gerektiğini vurguladı. Xi ayrıca Zhejiang'ın istihdama öncelik verme politikasına bağlı kalarak çok düzeyli sosyal güvenlik sistemini geliştirmesi ve tabandan yönetişim sistemini ve yönetişim kapasitesinin modernizasyonunu gerçekleştirmesi gerektiğini dile getirdi. Xi, Zhejiang'ın kuralları, standartları ve diğer sistem alanlarında dışa açılımı genişletmesi, yabancı yatırım kullanımında yenilikler yapması, dış ticareti güçlendirmesi, uluslararası ekonomik ve ticari kurallara uyum sağlaması ve hizmet sektörünün dışa açılması, dijital kalkınma ve çevrenin korunması konularında önce testler yapmasını önerdi. Xi, Zhejiang'ın kültürel mirasın korunmasını güçlendirmesi, seçkin geleneksel kültürün modern dönüşümünü ve inovasyonu teşvik etmesi ve Çin medeniyetinin modern biçimini geliştirmesi gerektiğini de vurguladı.